Selamlar, The Binding of Isaac Repentance'a hoş geldiniz. Ee, bu videoyu gerçekten o kadar çok arda arda çektim ki tekrar tekrar denedim. Anlam veremediğim bir hata veriyor O B S ve videoyu kaydetmiyor. Bu sefer olacak. Olmazsa artık, e, cinnet geçirebilirim. Başlayalım. Şimdi, e, sadece Isaac karakteri açık zaten. En baştayız şu an oyunun. Yani diğer save'lere girmeyeceğim bile. E, doksan sekiz kere aynı şeyleri anlattım ama tekrar anlatayım. Isaac üç kalple bir bombayla ve şu statlarla başlıyor. Şu anlık herhangi bir itemimiz yok. Bir yerden sonra olacak ama şu anlık yok. Ee, odalardan oluşuyor. Girdiğiniz odalarda moblar var. Girdiğiniz odalarda moblar var. Onlarla işte savaşıp kestiğiniz zaman odanın, odayı tamamen temizlediğiniz zaman bir item düşme ihtimali var işte. Para, bomba, anahtar, işte kalp falan düşebiliyor oda temizlenince. Bir de işte, e, itemler var. Direkt eşya sayılan şeyler var. Onları da sadece belirli yerlerden alabiliyorsunuz. Mesela, e, anahtar çıktı buradan. Şurada direkt eşya odası var. Girdiğimiz zaman neydi bunun adı? The Mo- Firemind. Bu, e, gösteririm birazdan bir mob çıktığı zaman. Böyle yakmaya yarıyor ve yanmış düşmanı bir kere daha vurursanız patlıyor. Buradaki ateş efektinden de düşmanlar üstüne basarsa hasar alıyor. Burası lanet odası bu arada. Buraya gir-, girdiğiniz zaman item çıkma ihtimali var. Ee, kart parçası mı öyle bir şey aldık. Ondan da kart çıktı bir tane, Empress. Empress bizi şeytana çeviriyor ve güçlenmiş oluyoruz. Ama tek bir oda bundan. Firemind gayet iyi. Eğer kanala bu oyun için geldiyseniz hoş geldiniz. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Burası dükkan. Sadece ilk katta dükkana beleşe girebilirsiniz. Ondan sonra anahtarla girmeniz gerek gerekiyor. Devam edelim. Bu arkadaşlar biraz tehlikeli. Genel olarak hasar alıyorum bundan. Almadım. Devam.
Evet, bu Firemind'ın böyle bir kötü özelliği de var. Patlamalardan biz de hasar alabiliyoruz yakınımızda olursa. Şimdi bombayı şöyle koyarsak eğer hem bombayı hem parayı aldık. Yani parayı almış olduk sadece. Ee, sonra böyle koyarsak bir şey alamadık. Ee, o zaman bunu patlatalım. Burası boss odası. Duke of Flies, yani sineklerin dükü. Ee, şu anda bu bize hiçbir şey yapamaz, öyle diyeyim. Patlama hasarımız gayet iyi ve e, sinekler de ortadaki ateşten bayağı bir hasar alıyor. O ateş söndü ama önemli değil, zaten boss da öldü. Güzel. Ee, bu yeni bir eşya galiba. Hasarımız ve şansımız arttı. Güzel. Sonraki kata atladık. Her kat arasında bir kere kabus görüyoruz. Kötü bir kabus, evet. Bu arada O B S'te bazı düzenlemeler yaptım. Arkadaki cızırtıdan kurtuldum. Ee, nasıl olduğu hakkında yorum yaparsanız iyi olur. Ee, hap bulduk bir tane. Hızımızı düşürdü. Kötü. İtem odasına girdik. Ee, bu normalde baya baya kötü bir item. Ama e, oyundaki başarımlardan biri her itemi bir kere almak. O yüzden bunu şimdilik alacağım. Bir de almamız gerekmesin diye. Böyle bir şey yarıyor. Rastgele bir şekilde bomba bırakıyor. Bomba bırakırken de öyle bir ses efekti çıkıyor. Neyse. O bombalardan biz de hasar alabiliyoruz. Normalde yani düşmanlara karşı bomba gayet güçlü. Ama bizim de hasar alabiliyor olmamız sıkıntı. Evet, gördüğünüz gibi odayı temizledi tek bir bomba. Devam. Ee, şimdi şurada gerideki sandığı açalım. Bir tane vardı hatta. Evet, ikisini de açalım. Bunu da bombala. Bunu aç. İtem çıktı, güzel. Çöp. Var. Hızımız arttı ve e, para falan aldık. Çok da bir şey değil yani. Devam. Şimdi lanet odasına girmedim çünkü kırmızı kalbimin gitmesini istemiyorum. Kırmızı kalbim giderse şeytan anlaşması çıkma ihtimali düşer. Şeytan anlaşmasının ne olduğunu da çıktığı zaman anlatırım.
Gayet iyi durumdayız aslında şu anda. Devam. Gerçi nazar değdirmeyelim de. Evet, o bombadan neredeyse hasar alıyordum. Dükkana girmeyeceğim. Bayağı da anahtarımız oldu bu arada. İkinci boss'umuz Gemini. Yani e, İkizler Burcu. Direkt çok hızlı bir şekilde tekini öldürdük. Büyük olanı öldürürseniz küçük olan güçleniyor. Monstro'nun dişini açtık. Boss'un bize verdiği item et. Bu hasarımızı ve canımızı arttırdı. Ee, şeytan anlaşması çıktı bu arada, girelim. Şeytan anlaşması nedir? Girdiğiniz zaman kırmızı kalp karşılığında alabildiğiniz itemler verir size. Mesela alayım. Guppy'nin tasması. Öldüğümüz zaman yüzde elli ihtimalle bizi diriltecek. Şeytan anlaşması yaparsanız eğer melek anlaşması ihtimali düşer. Ama şeytan itemleri çoğunlukla daha güzel olduğu için önemli değil. İtem odası direkt yanımızdaymış. Girdik. Ee, böyle yürüdüğümüz zaman yerde bir şey bırakıyoruz. Düşmanlar onun üstüne basarsa yavaşlıyor. Özelliği bu. Burası savaş odası ama kötü bir sandık olduğu için savaşmayacağım. Güzel bir şey çıkarsa gösteririm. Eğer bu katta hasar almazsak bir tane karakter açacağız. Ama kesin alırız. Sırf böyle dediğim için kesin alacağız. Sandığı açalım. Güzel para. Dükkana girebiliriz. Tüm parayı bağışlayalım. Dükkan bir level atlasın en azından. Mavi haritayı açtık. Şansımız arttı ve e, dükkanı bir level atlattık. Devam edelim. Aman aman, bunlar tehlikeli şu anda. Bu solucanlar çok yakınımıza girdiği için hasar alabiliriz diyecektim ki hasar aldık zaten. Şimdi eğer kırmızı kalp hasarı alırsak şeytan anlaşma ihtimalimiz çok düşüyor. O yüzden e, olabildiğince almamaya çalışacağız şu anlık. Gayet iyi. Devam. Böyle abi. Böyle. Evet. Kendi bombamızdan hasar aldık. Çok iyi olmadı. Bu arkadaşlar sadece ağzı açıkken hasar alıyor. Söyledim mi bilmiyorum ama. Gerçi biz onları yakarak da öldürebiliriz. Evet, ağzı kapalıyken yanmıyormuş. Öğrenmiş olduk. Aç abi aç. Mavi kalp çıktı ama geç çıktı. Yapacak bir şey yok.
Evet. Kurtçuklar güçlü olduğu için karşımıza çıkmaya devam ediyorlar. Burayı açmak için bir anahtar verdim. Çünkü anahtarımız zaten çok fazla. Sandığı açalım hemen. Güzel para çıktı. Bunu da bağışlarız sonraki katta. Şu an geri dönmeye üşendim. Sıradaki boss'a girelim. Kap. Ee, sürekli doğuracak böyle. Kurtçuk doğuracak. Ama önemli değil. Şu anda antisiz bunun da yine. Patlama hasarını bayağı bir fazla alıyor bu boss. Ve e, bir sürü parçası var. Her parçası ayrı ayrı hasar alıyor. O yüzden patlama hasarını fazladan alıyor ve yanma hasarını da fazladan alıyor. Şeytan odası çıktı. Bu item canımızı ve şansımızı bir kademe arttırdı. Şimdi öncelikle şu sandığı bir açalım. Beleş zaten. Sinek geldi. Ee, bunu alırsak eğer bize uçma verecek. Alalım. Bunu alırsak eğer e, paramız kadar bize güç verecek. Aynı zamanda üçüncü şeytan itemini aldığımız için bir karakter açacağız. Alalım. Azazel'ı açtık. Azazel gayet güzel bir güçlü bir karakter. E, bu kattaki işimiz bitti ama yapmak istediğim bir şey var. Artık uçabildiğimiz için bu boşluklardan geçebiliyoruz. Ve uçabildiğimiz için buradaki dikenli kapıdan girerken hasar almıyoruz. Güzel. O bombayı kullanarak ortadaki sandığı açtım. Bu sandık sadece patlatılarak açılabiliyor. Gayet güzel oldu aslında. E, Matchstick e, şu sol alta gelen item. Pasif bir item. O, onu tuttuğumuz sürece bomba düşme ihtimali artacak. Yani bize bomba item olan bombanın gelme ihtimali artacak. Devam. Sonraki kata. Son üç kat kaldı. Ee, kitap odası, buraya girelim. Kitap odası değilmiş. Ee, buralardan direkt çalabiliriz itemleri. Para topladıkça atağımız da artıyor. Çünkü para güç itemini aldık. Şuradan devam.
Buraya gene gireceğim. Ee, bunu hızlıca açıp şunu alıp kaçabilir miyiz? Kaçamadık. Yapacak bir şey yok. Missing Page hasar aldığımız zaman odadaki herkesin hasar almasını sağlıyor. Ee, hap kullanalım. Bizi küçülttü, gayet güzel. E, bunun neye gönderme olduğunu anlamışsınızdır. High Priestess. Bunu direkt kullanalım bir odada. Aa, iki tane düştü. Eskiden sadece bir tane düşüyordu. Şu anlık gayet iyi durumdayız aslında. Önceki kartımızı geri alalım. Empress, bunu şeyde kullanacağım. Son boss'ta kullanacağım. Bizi bayağı güçlendiriyor. Anahtarı alıp devam edelim. Gayet iyi gidiyoruz bu arada. Dün e, an, e, neyse söylemeyeyim de. Dün son boss'ta bayağı bir kez öldüm. Tamam. Pil çıktı. Piller aktif itemlerin şarjını doldurmaya yarıyor ama aktif itemimiz yok. Ee, bunu da alacağım. Bu range'imizi arttırıyordu galiba. Yok, atış hızımızı mı arttırıyor? Hızımızı hızımızı. Devam. Artık sadece uzaktan sıkacağım. Ee, bu kan bağış makinesi. Buna dokunduğunuz zaman kırmızı kalbiniz gidiyor ama bize para veriyor. Şu anki durumda aslında paramızın olması gayet iyi bir şey. Ama çok da can harcamamak lazım. Ya da harcayalım abi. Şu anda gayet güçlüyüz. Buraya girelim. Onu yanlışlıkla patlattım ama işimize geldi. Ee, bunu bağışlasam mı diye düşünüyorum da şimdilik bağışlamayalım. Şu kan bağış makinesini patlatalım. Kalp verdi, güzel. Boss'a şu anda girebiliriz. Hatta girelim. Kimmiş? Gurdy Junior. Bayağı tehlikeli bir boss. Yani yarım kalple girseymişiz net ölürmüşüz.
Gerçi ölmezmişiz ama gene de girilmezdi yani. Lil Chubby'yi açtık. Bu da güzel bir item. Bu da güzel bir item. Hasar, hasarımızı arttırdı. Ee, şeytan odası tekrardan açıldı. Ay, yanlışlıkla çıktım ve çıktığım için şeytan odası kapandı, benim hatam. Neyse, sağdaki itemi alacaktık da. Bir daha çıkarsa anlatırım ne işe yaradığını. Son iki kat. Isaac bulutları izliyor ve evet. Savaş odası. Bunu açalım. Şimdi savaş odalarında bir item ya da bir sandık oluyor. Eğer onu alırsanız böyle savaşlar başlıyor. Arda arda üç posta düşman geliyor. Hadi. Güzel. Ee, buraya da gireceğim. Burayı açalım.
Balls of steel.
Lazarus'u açtık. dörtten fazla mavi kalbi tek randa topladığımız için yeni bir karakter bu arada.
Small.
Bayağı bir kârdayız. Eğer bu video yalan olursa gerçekten üzülürüm. Çünkü güzel bir an olur. Bunu alalım. Ee, bu son aldığım trinket, bu e, dışkıları patlattığımız zaman içinden item çıkma ihtimalini arttırıyor. İçinden para falan çıkabiliyor onların. Güzel oldu. Üstümüze atladığı için kendisi öldü. Şurayı patlatalım. Çentikli kaya vardı, onu patlattım. Devam. Salaklar dikenlere basıp öldü bu arada. Ama biz hasar almıyoruz. Ee, o hapları almak isterdim ama üşendim. Bombayla alabilirim aslında ama neyse. Ee, buradaki, buradaki sandığı falan da bedavaya alacağız. Neyse. Anahtar verdik ama anahtar bolluğumuz da var zaten. Gayet iyi. Sandığı aldık. Yine gereksiz anahtar harcadık. Ee, bombayı almayacağız. Devam. Şöyle bir girelim. Buradan bazen mavi kalp de çıkabiliyor, o yüzden girelim. Bir kere arda arda patladım. Böyle bir şanssızlık olamaz.
O sandığı almak için buradaki e, sinekleri öldüreceğim çünkü riskli. Şimdi iyi ki paraları bağışlamamışım. Çünkü elli beş paraya ulaştığımız zaman yeni bir ka- Evet, geri zekalılık ettim biraz burada. Ama karakteri açtık. Cain. E, bu arada oyunun çok fazla dini göndermesi var. Cain e, İncil'deki Kabil karakteri oluyor. Adem'in oğlu olan Kabil. Hazreti Adem'in oğlu. Devam. Bu video lütfen yalan olmasın. Arda arda çok fazla videom yalan oldu. Şimdi bu katın item odasını bulamadım. Bu tarafta değilse ki değil. Aramayacağım. Üşendim. Bu arkadaşlar sadece arkalarından hasar alıyor ama patladıkları zaman önlerinden de hasar alıyorlar. Çünkü patlama alan hasar veriyor.
Wheel of Fortune.
Wheel of Fortune ee, direkt patlatacağım. Uğraşamam. Bunlarla oynasaydık eğer bize item falan verebiliyorlardı ama gerek yok. Boss'a daldım direkt. The Gate, kapı. Evet, bir boss'sunuz ve adınız kapı. Çok üzücü. Evet, hasar bile almadık, gayet iyi. Ee, bunu alalım. Bir tane anahtar verdi. Ee, bir tane mavi kalp verdi. Bir tane de şansımızı arttırdı. Şimdi galiba son kata gidiyoruz. Evet, son kat, son rüya. Isaac etek giyiyor arkadaşlar, ona dalga geçiyor. Üzücü. Lanet odasına gene girelim. Haplar var gene.
I'm drowsy.
Drowsy neydi? Tamam. Ee, gerekli bir şey çıkmadı oradan. Ama önemli değil. Mavi kalp, yani yarım mavi kalp kaybettik sadece. Bu arkadaşlar ölünce Lucky Rock açtık. Ee, galiba yüz tane mi ne kaya patlatınca açılıyordu. Bu arada bu sürekli rastgele bomba bırak bu sürekli bomba bırakma özelliği son boss'ta çok bayağı bir zararımız olacak. Çünkü bombalardan kaçarken boss'tan çok fazla hasar alacağız. Göreceğiniz zaten şimdi son boss. Öyle abi.
Bu arada bu katta eğer şeyi bulursak çok güzel olur. Dükkanı. Çünkü bayağı bir paramız var ve hepsini bağışlamak istiyorum. Ee, bağışladığınız paralar oyun bittikten sonra ya da öldüğünüzde yok olmuyorlar. Bağış makinesinde kalmaya devam ediyorlar. Öyle abi. Öyle. Güzel. Ne düşürdü?
The Hanged Man.
Hanged Man. Tek odalığına uçmamızı sağlıyor ama biz zaten hep uçuyoruz. O yüzden girelim item odasına. Scapular. Yarım canımız kaldığı zaman bize bir tane mavi kalp veriyor. Çok güzel kullanım alanları var ama ihtiyacımız yok. Hala bunları topluyorum. Ee, boss'u bulduk ama girmeyeceğiz. Önce dükkanı bulalım. Dükkanı da bulduk. Balls of Steel'i basalım. Ee, iskelet kafalarını patlattığınız zaman içinden güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela kart düştü bir tane, neymiş? Ölüm.
Death.
Bastım. Girelim dükkana. Ee, şimdi evet. Buradan işimize yarayacak hiçbir şey çıkmadı. Ben şeyin çıkmasını beklemiştim. Para bağış makinesinin çıkmasını beklemiştim ama çıkmadı. O yüzden paraları yanımızda götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Girelim. Son boss annemiz. Kartı kullandım ve güçlendim. Şunu patlatacağım. Gerçi anne bizim için patlattı zaten. En çok hasarı ayağından alıyor. Kapılardan sürekli uzuvlarını çıkartıyor. Olabildiğince ayağına saldırmaya çalışın. Hasar bile almadık bu arada. Bunu da öldürelim.
Isaac was cornered.
Evet.
His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac.
Köşeye sıkışmıştı. Annesi onun için çok fazla güçlüydü.
I will do as I'm told, my lord.
Bıçakla
I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself.
de, tanrısıyla konuşuyor burada. Diyor ki işte senin emirlerini uygulayacağım ve çocuğumu kurban edeceğim falan diyor.
This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him.
Annesi onun için çok güçlüydü diyor.
But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand.
E, inancıyla tanrısından bir kurtuluş bekledi diyor. Ve annenin kafasına İncil düşüyor.
And just like that, it was over.
Ve böylece bitmişti. Ya da bitmemiş miydi?
Evet. Ee, şimdi burada ard arda bir sürü başarım gelecek. Kapanış konuşmasını yapayım o arada. Ee, bu yeni bir seri. Ee, memnun olmayacak kişiler olduğunu da söylemiştim zaten. Seri hakkında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Son zamanlarda artık böyle dediğim için midir bilmem. Yorum artışları oldu bayağı. Fikirlerinizi belirtin yeni seri hakkında. Başka videolarda görüşmek üzere.